Selamünaleyküm dostlar. Bugünkü sohbetimizin mev- mevzuu merhum Hacı Hulusi Bey. Yıllar önce iki binli yıllarda bir kasetini dinlemiştim bu zatın. E, hatıralarını anlatıyordu. Kafkas Azerbaycan muharebelerinde makineli tüfek başında altı yüz kafiri hasır gibi biçtim diyor. Şimdi ben katil miyim? Vatan için, millet için, din için altı yüz değil bin adam öldürsen de katil olmazsın diyor. Bayağı şaşırdım yani böyle bir e, zat-ı muhterem. Hacı Hulusi Bey Birinci Dünya Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda savaşıyor. Daha sonra Kafkas-Azerbaycan muharebelerinde savaşıyor ve orada şöyle bir hatıra anlatıyor. Bölüğümle beraber diyor, çembere alındık. Kafkas-Azerbaycan muharebelerinde bölüğümle beraber çembere alındık. İmha edileceğiz diyor. Kurtuluş yok. Bir zat peyda oldu ve bizi Hulusi kardeşim şuradan çık dedi ve biz çemberi yardık, çıktık diyor. İşte merhum Hacı Hulusi Bey daha sonra görevli olarak Eğirdir'e geliyor. Eğirdir Komando Okulu'na. Ve orada kendisine bir hoca, üstad, şeyh ararken Eğirdirli Mustafa, o da ayrı bir alem zat, diyor ki senin derdin ilacı Barla'da. Ve Şeyh Mustafa ile beraber Hulusi Bey Eğirdir'den Barla'ya gidiyor ve Bediüzzaman Hazretleri ile görüşüyor. Sonra anladım ki diyor, Kafkas-Azerbaycan muharebelerinde bizi o çemberden çıkaran o zat diyor. Daha önce görmemiştim diyor. O zat olduğunu anladım. Ve Hulusi Bey Bediüzzaman'la kırk dakikada görüşüyor. kırk dakikada zahirden hakikate geçen bir insan. Evet. Biraz da Şeyh Mustafa üzerinde konuşacağım. Şeyh Mustafa da e, Eğirdirli bir zat. O da ayrı bir alem dedik. Kurtuluş Savaşı'nda ana ana Yunan'ı denize döktük diye bir bağırıyor. Bu ses Eğirdir'den duyuluyor. Herkes duyuyor. Ben bunu Makalat Hulusiye diye şöyle bir kitap var. Makalat Hulusiye. Buradan okudum. beş on gün geçti. Konya'da bir çay ocağında oturuyorum. Birisi geldi. Eğirdirliymiş. Beraber çay içtik. Adama dedim böyle böyle bir olay olmuş. Haberin var mı? Sen de duydun mu falan dedim. Adam da biraz açtı. Duydum dedi.
Nasıl duydum? O dedi benim dedem Şeyh Mustafa'nın torunuymuş. Konya'da kızı varmış. Ziyaret için Konya'ya gelmiş. Bu olaydan sonra da e, beraber okuduktan sonra çay içtik. İşte Bediüzzaman Hazretleri ile Hulusi Bey'i tanıştıran Şeyh Mustafa da böyle birisi. Bazı yerlerde Meczup Mustafa diye geçiyor. Eğirdirli. O da ana ana Yunan'ı denize döktük diyor ve sesi Eğirdir'de duyuluyor. Daha sonraki yıllarda madalya teklif ediyorlar. Maaş teklif ediyorlar. Ben madalya için savaşmadım diyor. Madalyayı da almıyor. İstiklal madalyasını da almıyor. Öyle bir adam. Hulusi Bey ile Bediüzzaman Hazretleri tanıştırıyor. Şimdi Risale-i Nur'un anlaşılabilmesinde Hulusi Bey'in önemi çok büyük. Çünkü bütün Risale-i Nur yazılırken bir asker muhatap var. O asker Hulusi Bey'dir diyor. Vefatımdan sonra sadakatli varisim diyor. Bu Hulusi Bey'in hayatı araştırılması lazım. Makalat-ı Hulusiye adlı kitaptan bunları okudum daha önceki yıllarda. Ve bunları da siz e, seyircilerimizle paylaşmak istedim. Hatta ilk banttan duyduğumda yirmi yirmi beş yıl oldu. Bayağı heyecanlanmıştım. Bu nasıl böyle bir insan? Ben çünkü Nurcuları tanıyorum şey olarak. Biraz daha e, ama bu acayip bir adam. E, Kafkas Azerbaycan muharebelerinde makineli tüfek başında altı yüz kafiri biçtim deyince beni etkiledi, böyle eski kahramanlar aklıma geldi. Gerçekten e, araştırılması, okunması lazım. O zat anlaşılmadan da Risale-i Nur'un tam manasıyla anlaşılması biraz zor. O zatın da hayatını anlaması lazım, anlamak lazım. Yani her asırdaki alimin yanında e, bir tane yardımcı oluyor. Yani aynı şey gibi Mevlana Hazretleri'nin yanında da Çelebi Hüsamettin var. Mevlana hızlıca söyleyip Çelebi Hüsamettin not alıyordu. Yani birinci muhatabı Çelebi Hüsamettin. Burada da birinci muhatap Hacı Hulusi Bey'dir. E, bu hatıraları anlatmak istedim. E, ayrıntılarını, Hulusi Bey'in hatıralarını, ayrıntılarını okumak isteyenler bu Makalat-ı Hulusi adlı kitaptan okuyabilirler. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Herkese selamun aleyküm. Hayırlı günler.